Osmanlı hükümeti otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinde imzaladığı Mondros Ateşkes Antlaşması ile İtilaf Devletleri'ne kayıtsız şartsız teslim olmuştur. İtilaf Devletleri ordumuzun elinden silah ve cephesini almış. Düşmanlar ülkemize işgali koyulmuş. İzmir on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde düşmanlar tarafından işgal, işgal edilmişti. Herkesin ümidini kaybettiği bir anda Mustafa Kemal Samsun'a bir güneş gibi doğmuş. Kurtuluş Savaşı mücadelesini beş ay Samsun'da yapmıştır. Atatürk Samsun'a çıkar ya çıkar çıkmaz halkın kurtuluşu için gerekli çalışmaları başlamıştır. İlk önce Amasya Genelgesi'ni yayınlamış. Ardından Erzurum ile Sivas Kongresi'ni düzenlemiş. Ve son olarak da yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açmıştır. Milletin meclisleri tarafından meclis başkanı seçilmiş, düzenli bir ordu için gerekli çalışmalar hemen başlatılmıştır. Mustafa Kemal bu süreçte pek çok, pek çok zorlukta savaştı. Ama hiçbir zaman yılmadı. Türk milletine olan inancını ve güvencini hiçbir zaman kaybetmedi. Mustafa Kemal'e ordu yok dediler, kurulur dedi. Para yok dediler, bulunur dedi. Alanla kazanan zaferi milletinin kurtuluşu için tek başına yeterli olmadığı için çok iyi biliyordu. Sosyal, siyasi, ekonomik ve eğitim alanında çok önemli devrim yaptı. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyeti kurdu. Hilafet, hilafet ve saltanatı kaldırdı. Arap alfabesini kaldırdı. Türk alfabesini kabul etti. Medeni kanun kabul edildi. Kadınlar erkekler her zaman eşit hale getirildi. bin dokuz yüz otuz dört yılında kadınlar seçme ve seçilme hakkı verildi. Türk hakkını bu hakkını pek, pek çok Avrupalı kadınlar da çok çok önce almıştı. Atatürk çocukları çok sevdiği için Türkiye Büyük Millet Meclisi açılışını yirmi üç Nisan gününü bayram olarak armağan etmişti. Dünyada, dünyada çocuklarına bayram hediye eden, eden ve bu bayramı bütün dünya ile paylaşan ilk ve tek ülke Türkiye'dir. Barış, dostluk ve kardeşlik içerisinde savaşları, kavganın, açlığın, açlığın, serafetin, işsizliğin olmadığı bir dünya özlemiyle tüm dünya çocuklara bayram kutluyoruz.
Teşekkür.